Evet herkese merhaba, yeni bir Metin iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün şöyle Cadılar Bayramı etkinliğiyle gelmiş o Cadılar Bayramı çarkından toplam on beş defa çevireceğiz bakalım. Şöyle görüyoruz. Lollipoplarımız var. Şöyle petlerimiz var. Bunlar ee, burada eşya depomda birikeceği için güzel şeyler olur. İleride ihtiyacımız olduğunda indiririz. Gayet güzel şekilde kullanırız. Hadi o zaman başlayalım. İlkini çevirmeye başladım. Demirci el kitapları var. Onun dışında çok hoş şeyler de göremedim. Güneş özütleri yine işime yarar. Vallahi büyük ödülü aldık. Fortuna beni bununla öptü. Üzdü beni. Olur kanka. Yani işimi görür. Porke etkisi alırız yani birazcık. beş tane bundan ı-ı, vermedi. Tekrar çeviriyoruz. Bakalım. Titrek mumya geliyor. Geldi. Güzel. Güzel güzel. Bir aylık pet. Auran o kadar ürkütücü ki bu küçük mumya bir süre hareket edemeyecek. Hmm. Bir daha çevirelim bakalım. on beş günlük lollipop. Güzel olabilir. Gelmez ama demirci el kitabı gelebilir. Ah! Arasında kaldı iki demirci elin. Şöyle beşinciyi çeviriyorum bakalım. Ay taşımız var. Gayet güzel olabilir. Geliyor mu? Geldi. Güzel, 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 güzel. Tekrar çeviriyorum bakalım. Mücevher kutusu bir gözüme kestirdim. Onun dışında bu olur kanka. Oldu. Güzel. beş tane. Hoş. yirmi sekiz epe beş tane sandık alıyorsun. Güzeldir. Tanesi otuz beş ep falan normalde. Hoş hoş yani. Fena değil. Metal Efsun güzel. yirmi sekiz epe Efsun. Güzel. Evet, devam ediyoruz aynı şekilde. Şu şekilde çevirmeye. Bir tane metalimiz var. Mücevher kutularımız var. Bakalım ne çıkacak. Metal geliyor galiba. Hoppada, güzel bir adet büyülü metal aldık. Bunlar işimize yarar zaten. Şöyle arttırma kağıdımız var. Gerçekten çok kötüydü. Şuradan sonrası zaten tamamen kötüydü. Ay taşı bak. Ay taşı olur. Efsunumuz var. Hadi bakalım. Arttırma. Hoş. Güzel. Son beş. Şu şekilde sadece Efsun var yine. Onu da alma olasılığımız gerçekten çok düşüktü zaten.
Devam ediyoruz. Aynı şekilde mücevher kutumuz, efsunlarımız, arttırmalarımız var. beş tane parşömen var. O da iyidir, fena değil. Fortuna beni yine öptü ama bununla öpme kanka. Orada lollipop varken öp bir kere de be. Yine büyük bağış belgesi burada. Yine verir yani, belli olmaz. Şöyle ver kanka mücevher kutusunu. Vermedi. Vermedi vallahi. Son iki on beş günlük lollipopumu alırım ve giderim diyorum kankacığım. üç tane demirci el falan gösteriyordu genelde. Onları da hiç vermedi. otuz günlük lollipopu görebilecek miyiz? Hadi bakalım, otuz günlük lollipop yok. Ejderha alevimiz burada. Efsun nesnemiz var. Efsun nesnesi verirsin kanka. Genelde yine fena değildi. Şuradan e, istediklerimizi falan alabilseydik genelde. E, ki metal almışız. Çöl fırtınası almışız. üç tane demirci el çıkabiliyor filan, onu gösteriyor. Mesela o da güzel etki. Titrek mumya almışız. Bu pette mesela yüz elli hep vardır yine. Ay taşı kaç hep diyelim. Buna elli altmış hep diyebiliriz. Bir efsun yine kırk elli heptir. E, metali de yüz elli hepten filan sayabiliriz. Arttırma gene bir yetmiş seksen hep vardır. Hani tekel fiyattan bakıyorum genelde. E, bu şekilde yine fena şeyler çıkmadı. Genel olarak birazcık da lollipop molipop çıkartabilseydik çok çok güzel olurdu ama ben genel olarak memnunum. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Perdigital T V'ye hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.